Merhaba sevgili gençler. 2021-2022 eğitim öğretim yılı 1. dönem 1. yazılı çalışmasını sizler için hazırladım. Sınavınıza hazırlık sürecinde size iyi bir tekrar olacağını düşünüyor ve başarılar diliyorum. Sevgili gençler, destekleriniz çok önemli. Eğer kanalıma abone değilseniz hemen abone olmanızı rica ediyor ve yazılı çalışmamı yapmaya başlıyorum. İlk önce doğru yanlış sorularını yapmakla işe başlayalım. Nükleik asitler içerdikleri 5 karbonlu şekere göre isimlendirilirler. Bu doğrudur arkadaşlar. Doğruluğunu hemen bir örnekle açıklayayım. Mesela bir azotlu organik bazımız olsun. 5 karbonlu şeker olarak deoksiribozumuz olsun. Bir de fosfat grubu olsun. Bunun adına adenin diyelim arkadaşlar. Mesela örnek olarak onu verelim. Buna da deoksiriboz şeker verdiğimiz zaman o zaman bu nükleotit ne oluyor? Adenin deoksiribonükleotit olmuş oluyor arkadaşlar. Deoksiribonükleotit. Yani bunun şurada bulunan deoksiriboz yerine riboz olsaydı adenin ribonükleotit olmuş olacaktı. O yüzden içerdikleri 5 karbonlu şekere göre isimlendirilirler diyebiliriz. Replikasyonun olması protein sentezi için zorunludur diyor. Yanlıştır arkadaşlar. Replikasyon dediğimiz olay hücre bölünmesi için şarttır. Protein sentezi için zorunlu değildir. mRNA'da bir amino asiti şifreleyen 3 nükleotitten oluşmuş birimlere kodon adı verilir. Doğrudur. mRNA'daki 3 nükleotit birimlere kodon dedik. DNA'dakine kod diyoruz. tRNA'dakine de antikodon diyoruz. Bunu da hatırlatmış olayım. AUG kodonu protein sentezini durdurmaya yarayan kodonlardan birisidir diyor. Hayır arkadaşlar, bu AUG kodonu başlatıcı kodonlardan birisidir. Başlatmaya yarar, o yüzden yanlıştır. Durdurucu kodonlarımızın hemen isimlerini söyleyecek olursam UAA, UGA ve UAG olmak üzere 3 tane durdurma kodonumuz bulunur. Kod, kodon ve antikodon sayısı protein çeşitliliğini belirler. Bu da doğru olan cevabımızdır. Doğru yanlış sorularını bitirdiğimize göre şimdi boşluk doldurması sorularımızla devam edelim. DNA üzerinde bulunan ve belirli bir proteinin sentezlenmesi için şifre veren parçaya gen adı verilir değil mi arkadaşlar? Hatta biz bunu kedi geni olarak kodluyoruz. Değil mi? Şurası en büyük olan, şurası da küçük olan. Yani burası, şurası ne? Nükleotit. Burası gen, burası DNA, burası da kromozom olmuş oluyor. DNA'dan mRNA'nın sentezlenmesine transkripsiyon adı veriliyor arkadaşlar. Buna şifrenin yazılması deniyor. RNA'da oluşan hatalar kalıtsal değil, değil mi arkadaşlar? Kalıtsal olmadığı için sadece farklı bir proteinin üretilmesine sebep olmuş oluyorlar bunlar. DNA'da oluşan hatalar kalıtsalken RNA'daki hatalar kalıtsal değildir. Bu hatalar sadece farklı bir proteinin üretilmesine sebep olur.
Durdurucu kodonların neyi yok arkadaşlar? Antikodonu yok. Bu nedenle bir insanda bulunabilecek antikodon çeşidi sayısı en fazla 61'dir. Bunu da söylemiş olalım. Çünkü 64 kodon bulunabiliyordu en fazla. Ancak durdurucu kodonların antikodonu olmadığı için 3 tanesini çıkarıyorum. 61 olarak değerlendirmemi yapıyorum. DNA'da hidrojen bağlarının koparılmasından sorumlu enzim. Bakın H ile başlıyor. Oradan aklınıza gelebilir. Helikaz enzimidir. Hidrojen bağlarının onarılmasından sorumlu enzim ise DNA ligaz enzimidir. DNA'nın sentezinden sorumlu enzim ise DNA polimeraz enzimidir. Bunları da hatırlatmış olayım ve kavram eşleştirmesi sorularımla devam edeyim arkadaşlar. Şimdi bakalım. DNA'nın eşlenmesine A denmiş. DNA'dan RNA'nın oluşmasına B, RNA'dan da protein oluşmasına C olarak verilmiş. O zaman bakalım. Şimdi A yerine biz ne yazacağız? Replikasyon yazacağız. O zaman buraya A yazdım. Transkripsiyon dediğim yer neresi? B'nin olduğu yer. O zaman buraya B yazdım. Translasyon dediğim yerde C'nin olduğu yer olduğundan dolayı buraya da C yazmış oldum. Bölünemeyen hücrelerde gerçekleşmeyen olay nedir? A olayıdır. Çünkü bölünebilecek olan hücrelerde kesinlikle gerçekleşmek zorunda olan olay DNA'nın kendine eşlemesidir. O zaman bölünemeyen hücrelerde kesinlikle gerçekleşmez deriz. Protein sentezini yapan tüm hücrelerde bulunan olaylar ise B ve C olaylarıdır. Çünkü DNA'dan RNA üretiyorum, transkripsiyon. RNA'dan da protein oluşturuyorum, translasyon. Bunlar aşama aşama gerçekleşen, yani protein sentezinden aşama aşama gerçekleşen olaylar olduğu için protein sentezi yapan tüm hücrelerde transkripsiyon ve translasyon olayları görülür. Ökaryot canlılarda çekirdekte gerçekleşen olay A ve B olaylarıdır değil mi? Çünkü onlarda kalıtsal bilgi de çekirdekte bulunmuş oluyor. Devam edelim. Ökaryotlarda ribozomda olan olay ise C olayı olmuş oluyor. Çünkü protein sentezi tüm canlılarda ortak olarak gerçekleşecekti ya. İşte her canlıda çekirdeği olmadığı için o zaman ribozomun faaliyeti, yani bir protein sentezlenmesiyle gerçekleşen olay kesinlikle ribozomda ve buna bağlı olarak tüm canlılarda ortak olarak gerçekleşir diyebiliriz arkadaşlar. Kavram eşleştirmesi sorumuzdan sonra klasik sorumuzla devam edelim. Protein sentezi ile ilgili olarak aşağıdaki grafikleri doldurun diyor. Şimdi protein sentezi nasıl yapılır? N tane amino asit bir araya gelerek protein yapılır ve açığa N-1 su çıkar. Değil mi? Genel denklemimiz bu. Buna göre bakalım. Serbest amino asit sayısı diyor. Şimdi ben amino asitlerimi protein yapmak için ne yapıyorum? Kullanıyorum. O zaman normalde atıyorum dışarıda 10 tane amino asit varken benim bu amino asitlerin 5'ini ya da 6'sını kullanmamla dışarıda kaç tane kalacak? Atıyorum 4 tane kalacak. O zaman serbest amino asit sayısı 10 iken 4'e düşeceği için ne oluyor? Azalmış oluyor.
Enzim miktarı. Her tepkimenin kendine özgü bir enzimi vardı. Ancak enzimler tepkimeden etkilenmeden çıkıyorlardı. Bu nedenle enzim miktarı değişmez deriz. Dehidrasyon ile ortaya çıkan su miktarı diyor. Bakın ne demek bu dehidrasyon? N tane amino asiti yani küçük maddeyi bir araya getirdim. Büyük madde yaptım ve açığa su çıkardım. İşte bu olaya dehidrasyon tepkimesi diyoruz. Şimdi bir protein sentezinde amino asiti kullandınız. Protein açığa çıkardınız ve aynı zamanda su açığa çıkardınız. O zaman su miktarı ne olacak? Artmış olacak. Bu şekilde grafiklerimizi doldurduk. Şimdi diğer bir klasik sorumuzla devam edelim. Bir proteinin sentezinde görev yapan mRNA'da 600 nükleotit vardır diyor. Buna göre mRNA'daki kodon sayısı, sentezlenen proteindeki amino asit sayısı, protein sentezi sırasında açığa çıkan su miktarı kaçtır diyor. Hemen parantez içi bilgisi olarak da durdurucu kodon dahildir demiş. Şunu bilmem lazım arkadaşlar. 3 nükleotit neye eşit? Bir koda aynı zamanda bir kodona eşit değil mi arkadaşlar? Peki bana soruda ne vermiş? mRNA'da 600 nükleotit olduğunu vermiş. O zaman 3 nükleotit bir kodon ise 600 nükleotit kaç kodondur dediğim zaman x yerine 200 gelmiş olacak. O zaman mRNA'daki kodon sayısı kaçtır? 200'dür diyebiliriz. Sentezlenen proteindeki amino asit sayısı. Hemen denklemimizi yazacak olursak n tane amino asit birleşti, protein oldu değil mi arkadaşlar? Ve açığa n-1 su çıkmış oldu. Şimdi şunu düşünün arkadaşlar. Bir protein zincirim var. Bunun başlangıcında başlangıç kodonu, sonunda da durdurucu kodon var. Bu bir protein değil mi? Bana ama amino asit sayısını soruyor. Ben şunu biliyorum. tRNA'da olan durdurucu kodonların antikodonu yoktu değil mi arkadaşlar? O nedenle ben bunları amino asit olarak değerlendiremediğim için durdurucu kodonu çıkartmam lazım ki geride kaç amino asit kaldığını bulabileyim. O zaman normalde kodon sayısı 200'dü. 1 eksiği 199 amino asit var diyeceksiniz arkadaşlar, tamam mı? O zaman buraya 199 yazdık. Protein sentezi sırasında açığa çıkan su miktarı diyor. N dediğimiz şey, amino asit dediğimiz şey neydi? 199'du. Peki su sayısı o zaman kaçtır? N dediğimiz yere 199 yazarsak 198 olmuş oluyor. Bu şekilde klasik sorumuzu da bitirmiş oluyoruz. Test sorusuyla şimdi gelin birlikte devam edelim. Bir protein sentezinde görev yapan tRNA antikodonları verilmiştir. Protein molekülünün amino asit dizilimi Y, K, Z, X olduğuna göre sentezlenen şifre DNA'nın nükleotit zinciri hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Evet, hemen bakalım. Şimdi burası tRNA değil mi? Yani şuraya hemen tRNA diye yazayım. Peki ben tRNA'yı kime bakarak yazıyorum? mRNA'ya bakarak yazıyorum değil mi? O zaman sırayla mRNA'sını bir yazalım. Sitozin karşısına guanin, urasil karşısına adenin, adenin karşısına urasil geldi. Urasil karşısına adenin, adenin karşısına urasil, sitozin karşısına guanin geldi. Z için yazalım. Guanin, sitozin, guanin, urasil, urasil, sitozin olmuş oldu. Değil mi? Şimdi bu şekilde yazdık. Ama bana mRNA'yı sormuyor, DNA'yı soruyor. Peki ben mRNA'yı kime bakarak yazıyordum? DNA'ya bakarak yazıyordum. O zaman hemen şu mRNA'ya göre yazalım arkadaşlar. Guanin karşısına kim gelecek? Sitozin gelmiş olacak. X için şuraya yazalım sitozin. Sonra adenin karşısına timin, urasil karşısına adenin gelmiş oldu. Daha sonra devam edelim. Adenin karşısına timin, urasil karşısına adenin, guanin karşısına sitozin gelmiş oldu. Bu arada sitozin hem C ile hem S ile yazılır. Çok karıştırmayınız bunu. Kavramlarda bazı kitaplarda birinde C yazarken diğerinde S yazabilir. Farklı bir şey olmadığında buradan anlatmış olayım. Devam edelim Z için. O zaman buraya ne yazacağım? Sitozin, guanin, sitozin yazdım. Urasilin karşısına adenin, adenin ve guanin gelmiş oldu. Değil mi arkadaşlar? O zaman burası da ne oluyor? DNA olmuş oluyor. Peki bana sıralamayı Y'den başla diyor. Y neresi? Tac olarak başlayacak. O zaman tac olmayanları hemen eleyelim. Daha sonra K olacak. K neresi? Hemen burası. O zaman AAG mi olacak? Evet. AAG nerede? İkisinde de var. Devam ediyoruz. Üçüncü ne? Z. Z'nin olduğu yere bakalım. CGC. Bakın burası GCG oldu. Burası CGC. Evet, bizim aradığımızda bu olduğu için doğru cevabımız D seçeneği olmuş oldu. Bu tarz sorularda soruda tRNA'yı mı veriyor, mRNA'yı mı veriyor? Onu bilmenizi istiyorum. Çok önemli. Karıştırmadan zaten oraları görürsek çok rahat bir şekilde yapabiliriz. Son sorumuzla devam edelim. Şimdi 2000 nükleotitten oluşan bir DNA molekülündeki adenin nükleotitlerin guanin nükleotitleri oranı 1/4'tür diyor. Hemen ben bu tarz sorularda şu şekilde bir işlem gerçekleştiriyorum. Bunu da zaten genden proteine soru çözümünde anlatmıştım. İzlemek isteyen arkadaşlarım için şuraya hemen bırakıyorum, izleyebilirsiniz. Şimdi hemen DNA'nın iki ipliğini çizdim ve dedim ki adeninin karşısına timin, guaninin karşısına sitozin geliyor. Şimdi neden iki iplik çizdim? Çünkü toplamdaki nükleotit sayısını biliyorum ben. Onu da şuraya yazıyorum.
O zaman burasının toplamı şu birinci iplik ve ikinci ipliğin toplamı olmuş oluyor. O zaman buraya 1000 kalıyor, buraya da 1000 kalıyor. Yani bu iplikte, şu iplikte kaç tane nükleotit varsa onun sayısı buna eşit olacak arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi bize ne demişti? Adenin nükleotitlerin oranı guanin nükleotitlerin oranının 1/4'ü demişti. Yani adenin için x yazarsam guanin için 4x yazmam lazım. Buna bağlı olarak sitozine 4x olmuş oluyor. Yani x ve 4x'in toplamı 1000 yapıyorsa x yerine ne yazacağım ben? 200 yazmış olacağım, değil mi? Peki bana neyi soruyordu? Timin sayısını soruyordu, değil mi? O zaman adenin 200 ise timin de ne oluyor? 200 olmuş oluyor. Hemen 200 olmayanları bir eleyelim. Daha sonra ne dedi? Hidrojen bağı sayısı dedi. Hidrojen bağı sayısı da şu yukarıdaki yuvarlağın içerisinde yazıyor arkadaşlar. Hemen işlemimizi yapalım. 200 ile 2'yi çarpıp 800 ile 3'ü çarparsak hidrojen bağı sayısını buluruz. Onu da hemen buluyorum arkadaşlar. Ne yaptık? 200 çarpı 2 400, 800 çarpı 3 2400. O zaman 2800 olmuş oluyor ve doğru cevabımız 200'e 2800 olarak A seçeneğinde karşımıza çıkmış oluyor. Evet sevgili gençler, 12. sınıf 1. dönem 1. yazılı çalışmamın burada sonuna geldim. Geçen sezon yayınladığım yazılı çalışmalarıma da göz atabilirsiniz. Sınavınızda başarılar diliyorum. Videolarımın devamı için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.